Başında hayatını kaybeden ve cinayete kurban giden kadınlarımızı saygıyla anıyoruz. 8 Mart, özgürlük ve eşitlik meşalesini yanarak yakan kadınların geleceğimize tuttuğu bir meşaledir. Bu meşalenin ışığında Zonguldak basın kadın emekçileri olarak kadınların sorunlarına duyarsız kalamayız. Biz kadın basın emekçileri olarak hayatın içindeyiz, sokaktayız, alanlardayız. Sorunlarımızı diğer kadınların sorunlarından ayrı tutamayız. Yaptıkları haberlerden dolayı şiddete maruz kalan meslektaşlarımız var. Her gün biz de sahalardayız ve yaptığımız bir haberden dolayı şiddete maruz kalabiliriz. Bizim de can güvenliğimiz yok. Diğer taraftan bilindiği gibi salgın dönemindeyiz ve koronavirüse yakalanmamak için özveri gösteriyoruz. Salgının ilk gününden bu yana kadın gazeteciler olarak hep sahada yer aldık. Bugüne kadar kendimizi ve sevdiklerimizi koronavirüs salgınından korumaya çalıştık. Salgın sürüyor ve bizler hala görevimizin başındayız. Bizler bilinçli insanlarız ancak hep sokaklardayız. Saha çalışanları olarak koronavirüs aşısı olmak istiyoruz. Biz kadın basın emekçileri olarak kadına yapılan her türlü şiddete karşıyız ve bu anlamda tüm kadınlarımızın yanındayız. Bizler bu tür haberleri yazarken empati yapıyoruz ve psikolojik olarak etkileniyoruz. Kadın basın emekçileri olarak kadına yönelik her türlü şiddet ve cinayet haberlerinde yüreğimiz kanıyor ve kalemimizden kan damlıyor. Artık kadın cinayetleri haberleri yapmak istemiyoruz. Mücadele kadınları birleştirir.
Mücadele kadınları birleştirir.
Kadınlar dünyayı özgürleştirir.
Kadınlar dünyayı özgürleştirir.
Mücadele kadınları birleştirir.
Mücadele kadınları birleştirir.
Kadınlar dünyayı özgürleştirir.
Kadınlar dünyayı özgürleştirir.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Bize destek veren erkek meslektaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.